Oğlak Burcu erkeği toprak grubunun öncü burcudur Oğlak. Erkeği de öncüdür, çalışkandır, dinamiktir, üretmekten keyif alır. Oğlak Burcu erkeği hayatında güven arar, emin adımlarla ilerlemekten keyif alır. Hayatında risklerden kesinlikle hoşlanmaz. Dolayısıyla bir Oğlak Burcu iş hayatında da başarılı olacaktır. Belki yavaş yavaş ilerleyecektir ama mutlaka istediği hedefe ulaşacaktır. Oğlak Burcu'nun hayatında risk dediğim gibi yoktur, kuralları vardır. Birlikte olduğunda, aile babası olduğunda da bir takım kuralları olacaktır. Arkadaşıysanız da bir takım kuralları olacaktır. Çok fazla laubalilikten de hoşlanmaz Oğlak Burcu erkekleri. Bir oğlakla birlikteyseniz hayatınızda güven duygunuz, güvene ihtiyacınız varsa bir Oğlak Burcu erkeği ise bu ihtiyacınız olan güven duygusunu fazlasıyla verecektir. Çünkü onlar için hayatta güvenli sularda olmak, güvenli adımlar atmak son derece önemlidir. Yuva koşulları çok önemlidir bir oğlak için. Yuvada huzur hayatında çok çok önemlidir. O yüzden yuvadaki huzuru, ailesiyle birlikteki dengesini hem sosyal hayatına hem ilişkisine yansıtacaktır. Risklerden hoşlanmaz, kuralları vardır. Oğlak Burcu biraz zorlayabilir. Çünkü çok macera perest değildir. Çok fazla dünyadadır, çok fazla gerçektedirler. Bazı oğlak erkekleri yalnız arada bir takım çapkınlıklara kayabilir. Biraz hayatıma neşe alayım diyebilir ama o kadar temkinlidir ve o kadar şartlarını korumakta başarılıdır ve bunu o kadar ister ki yaş tahtaya basmak da istemez. Dolayısıyla emin adımlarla ilerler. Karda yürür, izini belli etmez dediğimiz tabir vardır ya, çok çok uygun Oğlak Burcu erkeği için de. Riskten hoşlanmaz, emin adımlarla ilerler. Kadınını fazlasıyla mutlu edecektir. İhtiyacı olan hem huzuru hem maddi güveni her şekilde mutlaka verecektir bir Oğlak Burcu erkeği.